Menemen'de projeler e, arka arkaya açıklanıyor efendim. Hatırlarsınız iki bin yirmi üç yılının Menemen için e, atılım yılı olacağını, o kabus dolu zamanlardan şimdi projelerin ve e, Menemen'in yaşam kalitesini ve refah seviyesini arttıracak projeleri açıklandığı döneme denk geldik. Çok da şükür ediyoruz böyle haberler sunduğumuz için efendim. E, Menemen'de bir proje daha açıkladı Başkan Aydın Pehlivan. Aslında kütüphane diye geçmiş arkadaşlarımız Menemen'in kütüphanesi. Dev kütüphane, Ege bölgesinin, İzmir'in en büyük kütüphanesini yapıyor e, Menemen Belediyesi efendim. Başkan Aydın Pehlivan'ın da açıklamaları var. Birazdan vereceğiz ama buna sadece bir kütüphane demek biraz daha projeyi e, küçültüyor. Bu bir kütüphane değil. İnceledim biraz projeyi. sekiz bin beş yüz metrekarelik bir alanda, sekiz buçuk dönümlük bir alanda doğa dostu bir yaşam alanı kuruyor Menemen Belediyesi. Ulukent'te efendim engelsiz olarak planlanıyor bu e, proje. E, insanların çok rahat zaman geçirebileceği, çocukların her yaş grubuna hitap edebilecek, özellikle öğrencilerin ve çocukların eğlenerek zaman geçirebileceği, eğlenerek öğrenebileceği bir yaşam merkezi kuruyor Menemen Belediyesi. sekiz buçuk dönümlük bir e, alana bir tane ağaç kesmeden yapıyoruz diyor başkan. Bu, bu Ege bölgesinin en büyük yaşam alanına, kütüphanesini Menemen'e kazandırdığımız için mutluluk içerisindeyiz diyor. Yaptığımız çalışmalarla da Menemen'in çehresini güzelleştirerek değiştirmeye devam edeceğiz diyor Başkan Pehlivan.
En büyüklerinden Ege bölgesinin ise en büyük kütüphanesini Menemen Ulukent'te inşa ediyoruz. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız ve gençlerimiz için Menemen Ulukent'te toplam sekiz bin beş yüz metrekarelik kapalı alana sahip harikulade bir kütüphaneyi gençlerimizin ve çocuklarımızın kullanımına en kısa sürede sunacağız. Kütüphanemizde çok amaçlı konferans salonumuz, fuaye alanlarımız, sergi salonlarımız, kültür merkezimiz, cep sinemalarımız, seramik atölyelerimiz gibi birçok atölyeye de sahip bir alan olacak. Kafeteryamızda ücretsiz olarak hizmet ediyor olacak.
En büyük özelliklerinden biri de doğa dostu bir proje olması. İki kuleden ulaşacak kütüphanemizin çatılarında güneş enerji panelleri kütüphanemizin ihtiyacı olan enerji kaynağını da sağlamış olacak. Menemen için ilkleri ve enleri yapıyoruz. Çünkü Menemen ve hemşehrilerimiz her şeyin en iyisine layık.